Ne kadar oldu ya, yeter. Ah, gitmiş. Arkadaşlar bu benim için bir fırsat olabilir. Evet gitmiş, gerçekten gitmiş. Ama ben nasıl kaçacağım yani, demir parmaklar arasında kaldım. Alttan blok koysam mı yoksa kazmayla, ama oğlum kazma. Tahta ya, yani kazabilirim de çok zor kazabilirim yani, elim de acıyor. Buradan bir çıkmayı denesem. Ama ortasına koyamıyorum bile. Ha, buraya. Aa, bu buraya oluyor ya. Şöyle mi yapsak? Oraya hoplayamıyorum. Aa, ama elim acıyacak ya. Arkadaşlar. Elim acıyacak. Ah, arkadaşlar. Ah. Ay bir tane daha olmasın. Tamam, kaçabilirim şuradan. Ah, kurtulduk. Şimdi buraya ne yapmış oğlum ya? Her şey. Oğlum bak beni de böyle yapacakmış. Ben de Steve'im lan galiba. Oğlum ben de Steve'im. Tamam dur. Dur şu an yok. Şu an yok. Yani canımı öldürmeye gitmiş kesinlikle. Yani olabilir yani. Neyse. Aa, set var. Oğlum idam etmiş lan adamı. Ya tövbe estağfurullah. Ama güçlenmek için alacağım arkadaşlar onları. Nereye gitti? Tam bana gelmiş. Hemen giyeyim şunu da, tamam. Zaten kısa falan ben dursun, zaten bir işe yaramayacak. Ya bunun kafası nasıl havada diyor. Minecraft var ya. Ama herkesi böyle yapacakmış. Oy ki olmadı. Şimdi arkadaşlar çok sessiz olun. Çok sessiz olacağız. Gözükmüyor. Bak birinin arkamdan çıkarsa vallahi korkarım. Neyse evi böyleymiş. Sandıkta. Ama niye bir şey yok? Neyse bu kitaba bağlılık. Böyle yazılar yazıyordu ama bu arkadaşından kalma. Yani anladım yani. Yani ben olmadığım göre bir de arkadaşı var. Arkadaşının adını bilmiyorum da kesin arkadaşına yazmıştı zaten. Başka kime yazacak? Annesine mi yazacak? Tövbe tövbe. Hatta babasının Steve kafaları, bu Steve kafaları babasının. Ya oha ama ya. Ya oha ama. Oğlum ne oluyor arkadaşlar? Ya benim ya çok zordayız şu an. Ne yapsam bilmiyorum arkadaşlar.
Odunları çevireyim bari. Aklıma bir şey gelsin. Bak şu şişelerle bir şey yapabiliriz. Demir külçeleriyle. Akşam oluyor, buraya gelecek. Buraya gelecek, hemen benim hemen burayı kapatmam lazım. Ama burası değilmiş. Benim yerimde bulmam lazım. Eve geliyor diyor şimdi. Şimdi gelecek. Hayır, kaz kaz, hızlı kaz, hızlı lütfen. Yakalanmak istemiyorum. Hayır. Tamam. Şimdi gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar çok bekledim. Gelmiyor vallahi ya. Nerede kaldı bu? Tamam, nerede bu? Bunu bulmam lazım ama. Onu benim bulmam lazım abi. Artık yani bulmam lazım da değil yani. Ev mis gibi benim kalır. Allah, etrafı kontrol etmem lazım. Dur, yoksa buradan giden yol mu? Ay ben buradan gitmem ha. Neyse, evi inceleyelim, bir gizli bir yer var mıdır? Oğlum bak burası çok iyi olmuş lan. Kürsüler, kitaplar, mumlar. Bu niye sönük? Ben yaktım lan. Oha. Öyle oluyor mu? Ben çakmak mıyım? Neyse bir camdan bakalım. Abi görmek istemiyorum şunu ya. Hem bir de gece ya. Uyusak mı? <laughs> Yok. Allah, oradaki lanet bana gelebilir yani. Bu şey lan nereden bulaşmış ya? Yatakta mı bulaşmış? Nereden bulaşmış? Şuna bakalım, kanlar da var. Benim bir etrafı gezmem lazım arkadaşlar. Ya ben etrafı araştırıp geliyorum arkadaşlar. Bir şey bulacağım. Ondan sonra gelirim. Evet envanterimi düzenledim ama bendeki olan kağıdı unuttum. Burada 12 63 557. Ben buradaki koordinatı gitmeye çalışırken onu gördüm. Evet, burada bir buz iglosu vardı. Ve İnşallah orada değildir. Şuraya kazıp bakıp kaçacağım. Bakayım, bir şey yok mu? Tamam, tamam, bir şey yok, güzel. Sabah doluyor arkadaşlar. Oo, yatak var. Arkadaşlar burası benim kalma evim oldu. Ocak da var. Yani hem ya şunu şurada ya. Ben bununla komşu olmak istemiyorum. Envanter var. Envanterde ne buluruz? Şu anlık bir şey lazım değil. Bir tane ekmek yapalım. Yeriz. Kalkan lazım olabilir. Zırhımızla beraber.
Ya bak yatağımız. Eagle'larda bir şey vardı. Tam ortasını kazarsak gizli bir yer var diyorlar. Bakalım. Burada var mı? Yok. Burada yok. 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 Var vallahi var. Arkadaşlar alır alayım, ne olur ne olmaz. Odun ne? Oğlum aşağıda değil mi? Abi aşağıda çıkacak değil mi? Yine gizli bir yer mi? Oğlum çok karanlık. Abi korkuyorum ya. Gitmesem. Evet, yorumlara çok istemişsiniz ha. Gidiyorum lan. Ben bir cengaverim lan. Hayırdır lan? Abi odun var buraya gelmiş. Lanetleniyorum galiba. O ses neydi? Kazalım hemen. Oğlum köylü. Buradaki köylü zombi nerede? Ama onunla kapatmış işte. Neyse, çok güzel bir şeyler. Ve burada niye kaktüs var? Yani niye başka bir çiçek değil? Niye kaktüs? Kazanın suyu var. Yani olabilir de bunu bir de koyalım mı? Kapatalım üstünü. Sandık var ama tuzaklı olur diye korkuyorum arkadaşlar. Kırsam. Evet, kırmak iyi olur. Çünkü böyle tuzakları altın elma, altın parçası ve kömür mü? Abi şimdi patlayabilir abi. Uzaklaşayım. Buraya gitsem mi ya? Yok, gitmeyeceğim ben. Oğlum buradaki taşlar ne olmuş? Arkadaşlar çok güzel bir olay dönüyor. Oğlum bir daha onu görmek istemiyorum. Evini mi terk etmiş? Ne yapmış? Yine birilerini öldürmeye mi gitmiş? Ne yapmış oğlum bu ya? Takasını istiyorum bari. Anam. Zümrüt'ü nereden biliyorsun da 38 çürük eti. Bu yüzden zombi öldürüyor. Bununla alıp zümrüt yapıyor. Zümrüt'e resmen karşılık yapıyor. Mekanizma. Her an patlayabilir. O evinin mekanizma yapıyor musun bu? Kafalarını da oraya... Abi. Ya mekanizma bu arkadaşlar. Ama bir daha görmek istemiyorum ya. Buradan gelmiş bak. Şurada şey odunlar var. Köylü zombiyi öldürmüş. Zombi kafasını almış. Demek ki çürük etle bununla şey yapacak yani kısaltması için. Mesela diyelim bir tane lazım. Bir iki tane lazım. Ruki zombiyi öldürmüş. Tabii köylü zombiyi. O altın elmam vardı ya. İyileştirebilirdim de iksiri ne oldu?
Oğlum bu en iyi şeyleri bize saklıyor. Ama her an gelebilir bak. X'e de yapabilir çünkü evinde iksir tezgahı vardı, konuşamadım. Göstereyim diye diyeceğim de ya yani şu an her yerde olabilir. Kazanı kırmak istiyorum. Ama kazanda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bak sulu kazanı kırıyorum. Suyu akmıyor. Mükemmel bir şey. Ya ben çıkıyorum abi ya. Korkuyorum oğlum. İnşallah yoktur. İnşallah yoktur. Var mı? Güzel yok. Kapat şurayı. Günlerle şey yapalım. Fark etmesin. Odun falan koymuş oğlum. Zaten net gelmiş. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bak Redstone falan meşalesi falan koymuş. Redstone'u bu yüzden mi harcıyor? Ve diğer şeyler içinde. Ay çok korkarak gider adımlarla. Evet ben böyle şeyleri hiç diyemiyorum. Oğlum kağıttaki yer nereye gösteriyor oğlum? Gerçekten çok bilinmedik bir yer. Burada benim gittiğim yer gözüküyor mu? Gitmek istiyorum lütfen. Yok, bunu kırmam lazım. Yoksa o da bir lanet miydi? Tamam değilmiş. Tamam. Neyse ekmeği yiyelim ya. Güzelmiş ama kuru kuru da gitmez ki ya. Bana bir su. Tamam bro, tamam ya. Saldırmayın bana. Sanki bir şey yapıyoruz ya. Arkadaşlar vallahi çok tehlikedeyiz. Çünkü zaten girdik yerlere gidiyoruz yani her an lanetlenebilirim. Ve yani en son bu seri biter. Çünkü bir kez öldüm mü bitiyor artık. Banlanıyorsun. Yani gizemli yerlerinde böyle bir şey var. O evi nerede? Burada oğlum hiç girmek istemiyorum ya. Neyse evde bir şeyler arayalım bari. Oğlum eve bak, bir de özene özene yapmış. Bir blok lazım ona. Bak bunu kullanmayacağım. Ne belki önemli şeyler de olabilir yani. Bak tahminim çıktık güzel. Şimdi buradan gelelim buraya. Oğlum bunlar toprakta çimen olmuş. Oğlum batmayayım. Oğlum tuzak mı yapıyor oğlum buraya? Tamam toprak varmış. Acıttı biraz. Geçelim. Ay şunu gördüm korktum var ya. Abi her an çıkabilir. Çıkabilir abi, korkuyorum. Gitmek istemiyorum ya. Oğlum burada başka bir şey var mı? Bir tek bu kağıdı bulduk. Başka kağıt olabilir mi?
Evet, hepsine bakıp geliyorum. Vallahi üşenmeyeceğim. Çünkü burada her şey olur. Ya hadi. Oğlum hiçbir şey bulamadım. Ya keşke üşenmeseydim ya. Lan başka bir şey yokmuş. Hepsine baktık bir de ya. Of. Ay, gitmek istemiyorum ya. Her an çıkabilir. Vallahi yemin ederim ayak sesi duydum. Ayak sesi duydum. Ayak sesi duydum. Kapat. Evet, ses gelmemiş olabilir. Neyse arkadaşlar, gelince ben onunla konuşurum. Sonra gelince videoya devam ederiz. Biz bu kadar, kendine görüşürüz ve bay bay. Ya ben ne yapacağım? Kalkanımı görecek. Setlerimi de görecek. Aylar orada askılıklı adam görebilir. Aylar görüşürüz. Ben bittim galiba ya. Bu seri bitmesini istiyorum çünkü herkes istiyor.